Mendili oyaladım nina nino, mendili oyaladım nina nino, dürmeye kıyamadım nina nino, dürmeye kıyamadım nina nino, dürmeye kıyamazken nina nino, dürmeye kıyamazken nina nino, nazlı yâre yolladım nina nino, nazlı yâre yolladım nina nino.
Selamünaleyküm.
Selam.
Abi bugün yine geziyorsun. Gözlükler de yakıyor.
Güneş artık, gözlüğü çıkarıyorum. Güneş vurduğu zaman böyle kısıyor ya, ağrıyor.
Evet.
Bir de arabada da şey oluyor.
Evet, arabanın camı da çok.
Böyle takınca aslında insanların yanında böyle takmayı sevmiyorum pek. Hani insanlarla şey olmasın diye. O güneş de tam tepede burada. Evet değerli dostlar, şöyle yine yapayım ben. Neredeyiz?
Manyas Hamamlı. Balıkesir Manyas Hamamlı mahallesindeyiz.
Hamamlı Mahallesi'nde 914 metrekare konut imarlı, iki kat konut imarlı, iki yola cepheli güzel bir arsamız var. Yerimiz burası. Burası yol, burası çıkmaz yol. Komşunun bahçesine gidiyor. Oraya kadar yol. Burası arsamızın sınırları. Biz buraya aplikasyon yaptırmıştık. Buraya bakın, buraya işaret koyduk. Bir yol, sınır burada. Yeşilliğin olduğu yer adamın duvarı, bakın numara var orada, beyaz bir direk var. O direk sınır. Buradan böyle sınır oluyor. Arsamız burada. 914 metrekare, hemen hemen bir dönüm yer. Karşıdaki komşunun duvarı sınır. Komşunun duvarı sınır oluyor. Bakın burası da yol. Bu yol böyle parke taşlı bir yol. Yukarıya doğru çıkıyor. Köyün üstüne doğru çıkıyor. Elektrik direği hemen dibinde. Buradan elektriği alabilirsiniz. Burada da plan projesi çizilmiş, ruhsatı çıkarılmış. Bir hafta sonra çıkıyor. Taş ev projesi yaptık. Hazır. Hemen alacaksınız burayı. Bir hafta 10 gün sonra proje çıktıktan sonra hemen buraya tek katlı, altı da böyle garaj gibi, makine dairesi gibi bir kod farkından dolayı yer çıkıyor.
Güzel balkonlu, verandalı, göle bakıyor böyle. Göl manzaralı bir yer. Evet, burası. Yerimiz hafif %5 tatlı bir meyil var yerimizde. Bakın böyle yolun bu kısmı arsamız. Burası imarlı. İmarlı arsa 914 metrekare. Bakın karşısı da Manyas Gölü. Hemen ev projesi buraya çizilecek. Burada çizildi. Burada böyle hafif evi de çevirdik böyle. Bu tarafa doğru. Göle doğru evi çevirdik. Balkondan böyle. Buradan yerden de 1 metre, 1,5 metrede yüksek yaptık ki hem havalı olsun, hem yüksek olsun, hem hakim nokta olsun. Güzel de bir bahçe yaparsınız buraya. Evet. İsterseniz evinizi biz sizin namınıza burada taş evinizi doğaya uygun, köye uygun taş ev. Artık betonlardan çıkalım. Yeter. Biz de yaptık beton ama artık betonlara son verelim. Şehrin zaten şehirde bıktık binalardan, betonlardan. Köye uygun taş evler, ahşap evler yapalım. Bundan sonra taş ev yapacağız. Buyurun siz de bu kervana katılın. Siz de taş ev projeli bu arsayı alın. Proje masrafından kurtulun. Nereden baksanız imar durumu, BASKİ'di, şu kanalizasyondu, efendim sıhhi tesisatıydı, bir sürü proje parasıydı. En az 15-20 bin lira masraftan hiç uğraşmayacaksınız. Birkaç ay beklemeyeceksiniz proje. Hazır projenizle beraber bu arsayı alacaksınız. 914 metre 2+1 Amerikan mutfaklı. İsterseniz içeride bölmeler değiştirilebilir. Odalar kullanışlı, geniş bir şekilde güzel geniş bir veranda, göle bakan bir konumda. Aşağıda yol, ulaşım sorunu yok. Köyde market var. Şehir merkezine 10 kilometre mesafede. Sağlık ocağı, hastane, saat başı araba buradan geçiyor. Balıkesir Manyas Hamamlı köyün tam güzel noktasında sokağa parke taşı, geniş bir bahçeniz, meyve ağaçlarınız olsun. Burayı güzelleştirmek sizin elinizde, değil mi?
Evet.
Hemen biz hayalleri kuruyoruz girdiğimiz yere. Kendimiz güzelleştiriyoruz. Siz de gelin burada hayallerinize yelken açın. Göl de var, yüzersiniz. <laughs> Değil mi?
Gölde yüzmek herkesin harcı değil ama abi.
Değil mi?
Yani.
Herkesin harcı değil. Yasak zaten. Yelken açın. Değil mi?
Balık tutsunlar abi.
Balık tutun. Balık tutulabilir burada. Evet. Bu arsa bakalım kimin olacak? Güzel bir arsa. Evet. Sokakları bakın parke taşı. Burada eski usul. İşte diyorum ya, köyün Köyün şeyine, şablonuna, köyün konseptine uyacak taş ev. Tabii bunlar toplama taş ev. Buraya daha böyle maden ocağında güzel böyle taşlar var. Onlardan böyle güzel bir taş ev yapabiliriz. Bunlar da eski tuğla, harman tuğla. Bakın bunlar da farklı bir şey katıyor. İç duvarlarını mesela bunlardan yaparız. Daha ince, farklı bir şey katar yani. İç duvarlar, ara bölmeleri yapılabilir. Bazı duvarlar bundan yapılır. Dış duvarlarını taş yaparız. Kalın taş böyle 50-60 santim. Altına bir temel, 4 tane kolon, arasına olduğu gibi taş yaparız. Bölmelerini de ince harman tuğla gibi farklı taş ince olarak yapılabilir. Farklı bir görünüm sağlanabilir. Bakın köyün böyle biraz yükseğinde kalıyor. Yani orta yerinde, yüksekte, hemen aşağıda market burada, cami burada. Hepsi ayağınızın altında. Bakın caminin az da olsa minaresi görünüyor. Arabalar oradan geçiyor görüntü olarak. Tam köşe başı bir yer. Tam köşe başı sokak ve sokak, tam köşe başı arsamız, yerimiz. Burası tam bir kare şeklinde. Güzel bir konumda. Güzel insanlar, güzel komşuluklar, güzel dostluklar için buyurun köylere gelin. Kölelik sisteminden kurtulun, şehirlerden kaçın. Yeter deyin artık, yeter deyin. Köyde hürriyetinize kavuşun diyoruz, değil mi?
Evet abi.
Evet, köy demek hürriyet demek, köy demek özgürlük demek, köy demek sancağı göklere kaldırmak demek, köy demek tevhid demek, değil mi? <laughs>
Abi şimdi müşterilerimizin en çok sorduğu soru.
Evet. Ne?
Diyor ya komşular bizi ister mi? Biz dışarıdan gelenleri seviyorlar mı?
Evet.
Burada hemen abimize soralım. Abimiz komşumuz.
Gül gibi komşu işte bak, ev alma komşu al diyor. Abi gelir gelmez hemen bizi karşıladı. Komşu hoş geldin dedi. Komşu mu gelecek, heyecanlandı. Bize komşu lazım.
Evet.
Değil mi?
Tabii canım. Komşu lazım bize.
Değil mi?
Tabii canım. Komşu olsun da ne olursa olsun.
Değil mi? Güzel komşu, iyi komşu olsun.
İyi komşu olsun tabii canım. İyi komşu olsun. Bir de onunla uğraşmayalım yani.
Dost olsun. Değil mi? <laughs> Evet. Bir de uğraştırmayın abimizi. İsim neydi?
Yüksel.
Yüksel abimizi uğraştırmayın. Güzel insanlar gelsin, değil mi?
Tabii canım.
Komşuluk yapalım.
Yani komşuluk yapacak gibi insan.
Beraber çay içelim.
Tabii tabii.
Değil mi? Beraber çay içelim.
Beraber çay içelim, beraber başka şey içelim. İçelim yani. <laughs>
<laughs> Peki bahçe işlerinde adam bilmiyor. Şimdi İstanbul'dan gelecek. Yardımcı olur musun öyle? Bir şey ekmede şu zaman şu ekilir yapılır, değil mi?
Canım. Tabii tabii tabii.
Sen zaten burada buralısın.
Zaten belli, yanı başı bizim bahçe temizlendi mi çıkacak orası.
Değil mi?
Bizimkiler ekili orada.
Hemen gibi, değil mi? Sen her şeyi ekiyorsun buraya.
Tabii. Tabii tabii.
Ekiyorsun.
Ne lazımsa.
Yardımcı olursun değil mi?
Enginarına varınca.
O enginar da var ha.
Var tabii.
Kendine mi satıyor mu?
Yok, satma diye ektik ama bizim insanımız yemeği bilmediğine kendimize çevirdik işi.
Değil mi? Enginar çok faydalı bir bitki.
Faydalı diye biz de ektik ama insanlara anlatamıyoruz.
İnsanlara anlatamıyor değil mi?
Bedava vermeye kalktık.
Ha.
Ya ne yapacağım ben onu dedi, almadı adam. Yemedi yani, enginarı yemedi.
Ya ama aslında var ya şehirdeki
Şimdi kendime göre tarlada var 70-80 kök civarında.
insanlar dünya kadar para verip enginar alıyorlar. Yani o tarz şeyler çok,
Ya bizim bedavaya tarlada kalan enginarları pazarda bugün 6, 7, 8 liraya satıyorlar.
değil mi?
Ben kaldı bizimkiler yani. Kaldı, satamadık kaldı.
Kaldı değil mi? Ya
Hani öğlelen satmaya da düşünmedik işte.
evet. Yani olanak var, imkan var.
İşçilik mi?
Aslında yapan için her şey var değil mi? Toprak verir, çalışırsan, gayret edersen yani aç kalmazsın değil mi?
Tabii canım. Elbette. Mümkün değil.
Yani siz aslen nerelisiniz?
Mümkün değil. Ben buralıyım.
Macir mı?
Macir.
Macirsiniz. Bulgaristan mı, Yunanistan mı?
Dedem Bulgaristan'dan gelme.
Bulgaristan'da. Dedeleriniz geldi buraya, siz burada. Buradan göç de aldı buralar değil mi? Burada Yörük de var, Çerkez de var.
Yörük de var. Çerkez yok.
Ne var?
Çerkez vardı, bitti bak. Şu ev, yüksek evler Çerkez eviydi.
Evet.
Orada vardı bir hane.
Hmm.
Kalmadı onlar. Yani göç etmediler ama nesil bitti.
Evet. Manav var.
Manav var, manavlar var o tarafta.
Evet.
Ama umumiyetle macir manav.
Macir manav. Ya köy halkı iyi.
Az, az.
Genel manada iyidir.
Genel manada çok iyidir.
Çok iyidir.
Çok iyidir.
Evet. O konudaki
Yani köyün içinde insan olmaz mı? Kötü insan mutlaka çıkar ama umumiyetle genel olarak iyidir yani.
ya önemli olan umumiyetle iyi olması. Yani önemli olan komşunun iyi olması, senin iyi olman değil mi?
Ama yani umumiyet, bir de gelecek olanın iyi olması. Benim iyi olmam yetmiyor sadece.
Ha bak o yani herkes yani soruyorsunuz ya, bir de gelecek olan iyi olsun değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Gelecek olan iyi olmadı mı?
Komşu olsun.
Olmaz yani değil mi?
Olmaz.
Bana da kızarsın değil mi?
Ne yapayım ben? Ben ne yapayım öyle komşuyu?
Bana da kızarsın değil mi?
Kızarım tabii böyle musibete sattım burasını diye.
Ha, aynen. Ha, değil mi?
<laughs>
Bak beni de zan altında bırakmayın ona göre. Beni de zan ama bizim müşterilerimiz öyle değil ya. Çok candan böyle çok düzgün insanlar.
İnşallah.
Görmüş geçirmiş, örf adetini bilen, saygıyı bilen.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Gerçekten hep öyleleri geliyor ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim burada belki 20-25, 30 tane yabancı var.
Evet.
Bu yakın zamanda gelenle ya hiçbir tanesi köy yaşama alışkın insan değil.
Evet. Ya şimdi şehirden gelip köy yaşamına herkes adapte olamıyor.
Yani
Geliyor bir sene iki sene sonra gidiyor değil mi?
hiç kahveye çıkmayanlar var.
Evet.
Hiç kimseyle görüşmeyenler var.
Görüşmeyenler de var. Camiye gidenler var mı? Gitmeyenler de var. Herhalde sen hangi tayfadansın?
Vallahi camiye ben gitmeyen tayfasındayım.
Gitme.
Ben gitmeyen tayfasındayım.
<laughs> Allah. <laughs> Evet. İnşallah gidersin ya. Hepimiz bir gün oraya gitmeyecek miyiz?
Pek niyetli değilim ya.
Değil misin?
Değilim.
<laughs> Neyse, o tarafı fazla karıştırma.
Ya yalan mı söyleyeyim yani şimdi?
Ya harbi olmak lazım ya, değil mi?
Pek niyetli değilim.
Allah, evet.
Bakıyorum çünkü çok camiden bahsedenlerin vaziyetine bak.
Ya onları boş ver. <laughs> Neyse. Evet, fazla derinlere girmeyelim.
Efendim? Yok.
Değerli dostlar, 914 metrekare bu arsa projesi çizilmiş, hazır, her şeyi hazır.
Muammer, bu tane dik olanlar ben yarın
Ev yapabileceğiniz, taş ev yapacağınız bu arsa nasip olursa bizim tarafımızdan satılacaktır. Satılacak mı?
Satılacak abi.
Alan şanslı değil mi?
Evet, alan karlı, alan şanslı.
Alan karlı, her şey yükseliyor, piyasa yükseliyor. Alın bir an önce hemen evinizi yapalım burada. Yeni bir hayata merhaba deyin. Evet, merhaba dostlar, merhaba takipçilerimiz. Alın burayı, size de bir merhaba diyelim. Bugün
İstanbul'dan kurtulsunlar abi. Ben geldim İstanbul'dan.
değil mi?
Çok rahatım burada. Çok rahatım.
Rahatsın, hava güzel, ortam güzel, sakin, mis gibi, değil mi?
Hava güzel. Evet. Çok güzel abi. Evet.
Her şey beleş, değil mi?
Evet. Her şey beleş. Toprağa ek 5 lira, 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira, 1000 lira. Ne artık ne eklediğine bağlı bu.
Evet, evet.
O şekilde geri sana dönüş oluyor yani.
Hayırlısı olsun. Her şeyin en iyisi olsun diyoruz. Bugünlük bu kadar. Bir garip rüyaya dalmış. Ufukta güneşi ağlatan yüzün bir mülteci gibi tenhada kalmış. Toprak yandı gülüm, çeşmeler zehir. Şimdi bilsen de bir, bilmesen de bir. Kaç kere çağırdım seni öteden, turnalar uçurdum gittiğin yere. Bin parça eyledin kalbimi neden? Ruhum bir başına düştü göklere. Bana tebessümle bakıyor kabir. Şimdi gülsen de bir, gülmesen de bir. Derdimin yangını sardı gölgeni, bir mahkum kanıyla aktı izlerin. Deniz ölesiye severken seni, neden gemileri yaktı gözlerin? Yıkıldı yolumu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir. Yağmurun inceden yağdığı yerde, açan gül acıyı damıtır, solar. Ağustos böceği düşünce derde, içine kuşların sevdası dolar. Ölü bir mahzene gömüldü kibir, artık sevsen de bir, sevmesen de bir. Çatladı en kavi yerinden tohum, kıvılcım düşürdü sulara gonca. Her akşam ölümü koklayan ruhum, seni de kuşanır Hakan olunca.
Bu yerde bilinir destanı kebir, şimdi kalsan da bir, kalmasan da bir. Zaman ki ardında pervane şimdi, mekan defineler döktü yoluma. Fırtınadan umut bekleyen kimdi? Söyle, deniz neden gömüldü kuma? Zindan çöktü gülüm, kırıldı zincir. Benim olsan da bir, olmasan da bir.